Merhaba sınıf. Merhaba hocam. Çocuklar, bugünkü konumuz. Hocam çocuk mocuk ayıp oluyor biz. Çocuk değiliz. Türkiye sınavdan sıfır mı almak istiyorsun? Yok yok hocam, şaka yapmıştım. Neyse, bugün açıları işleyeceğiz. Püf. Köşeleri ve birer ışınları ortak olan açılara komşu açılar diyoruz.
A few moments later.
Evet çocuklar, zil çalıyor, çıkabilirsiniz. Kardeşim sen hocanın anlattıklarından anladın mı? Biraz anladım, bir de sözlü yapacak, doksan doksan beş beklerim. Ben konuyu kavradım, yüz alabilirim. Tamam kardeşim, sınıfa gidelim, şimdi zil çalar. Gene siz ha? Ne istiyorsunuz? Hoca sözlü yapacak ve Azerbaycan bize kopya verebilir mi? Hayır, siz aklınızı kaçırmışsınız herhalde, asla böyle bir şey yapmayacak. Kendiniz çalışsaymışsınız. Eğer vermezsen çekilmeyiz. Son kez soruyorum, çekiliyor musunuz? Yoksa ikinci seçenek mi? İkinci seçenek ne? Vallahi söylemem, sürpriz. İkinci seçeneği seçiyoruz. Sürprizimiz ne? Tamam lan o zaman. Hadi kardeşim dal.
Two thousand years later.
Söyleyin bakalım neden yaptınız bunu? Hocam bizden kopya istediler. Nöbetçi hocaya veya sınıf öğretmenize söyleseymişsiniz. Hocam önümüzden çekilmedikleri için yaptık bunu. Şimdi suçlu biz mi oluyoruz? Dövdüğünüz için suçlu oldunuz. Yapacak bir şey yok, tutanak tutacağım. Tamam tamam, tutanak tutmayacağım.
Böyle adam ol.